iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yılı benim için yeni açılımları da beraberinde getirdi. Normalde çok aramın olmadığı bazı oyunlara bakabildim ve bundan dolayı da mutluyum. Yeni zevklere yelken açabilmek hoş bir şey. Bugün de bu hoşluğu listeleştireceğim. Çünkü biliyorsunuz ki liste severim. Karşınızda zamanında oynamayarak eşeklik ettiğim en iyi oyunlar. Döneminde kaçırdığım, yıllar yıllar sonra şans verebildiğim oyunlar ve onlardan yaptığım bir liste. Merak etmeyin abi, uzun uzun üzerine konuştuğum oyunların tekrar uzun uzun üzerine konuşmayacağım. Şöyle yakın geçmişin bir özetini yapıp konuşmadıklarımın üzerine konuşacağız. Listemiz başlasın.
Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz.
on bir numara Nioh. Çok küfrettim, çok sövdüm ama sevmedim diyemem. Her ne kadar oyunu bitirecek o güçlü motivasyonu bulamasam da başında geçirdiğim otuz saat bana harcanılan paranın hakkını verdiğini hissettirdi. Listenin en sonunda olmasının sebebi ise aşikar. Dark Souls'lardan sonra Nioh oynamak garip geliyor. İşin aksiyon tarafı kendine göre Souls'lardan çok daha farklı ve özgün abi. İyi bir iş çıkarıyor. Fakat oyunun kendini tekrar etmesi, düşmanların kendini çok tekrar etmesi, aksiyonun bir noktada bayması oyunu bitirecek motivasyon olmayı zorlaştırıyor. on numara Pillars of Eternity bir. İzometrik R P G'lere o kadar uzak kaldım ki bayağıdır oynama şansım olmadı. Şöyle güzelinden bir maceraya çıkmayalı çok oldu. Sanırım yıllar yıllar sonra bu uzun maceraya atılma isteğimi kabartan Baldurs Gate üçe teşekkür etmem gerek. Erken erişim versiyonu o kadar zevk vermişti ki izometrik R P G'lere olan sevgim tekrar kabarmıştı. İşte o sevgi de beni Pillars of Eternity bire götürdü. Pillars çok büyük bütçelerle yapılan bir oyun değil. Görsel olarak çok daha basit bir tarz benimseyen, içerisinde bol hikaye ve bol diyalog barındıran bir oyun. Keşfedilecek çok şey veren bir oyun. Benim için en büyük eksisi gerçek zamanlı aksiyonun bir noktadan sonra kafamı bulandırması oldu. O kadar kaotik, o kadar karmaşık bir hale geliyordu ki oyun durdur oyna durdur oyna kontrolü kaybediyor gibi hissediyordum. Çok çok iyi oyun olmakla birlikte benim için çok özel bir oyun da değildi. Nioh gibi. dokuz numara Nioh iki. Buna lan çıkamadık şu Nioh'tan. İkinci oyun bence ilk oyundan çok daha iyi bir yapım. Çeşitlilik fazla, aksiyonun tekrar edilmesi engellenmiş, ilk oyun üzerine her şey çok daha çeşitlilikle sunulmuş. Ancak abi olmuyor be. Yani oyunun hikaye akışı, bölüm tasarımları o kadar sıkıcı geliyor ki bir yerden sonra. Ben bu oyunu niye oynuyorum diye soruyorum kendime. Hakikaten de sordum yani. Oğlum ben bu oyunu niye oynuyorum lan dedim. Düşmanlar çok tekrar etti, bölümlerde keşif hissi kalmadı, hikayeyi merak etmiyorum ve oynamamın tek amacı elimdeki kılıcın daha iyisini bulmak mı? Evet, oynama amacım bu. O zaman ben kaçar dostlar yani. Bu kadar Nioh iki yeter bana. Kötü oyun kesinlikle değil ama bir yerden sonra tek amacım eşya düşürmek olunca devam etme motivasyonum da ölüyor. Yoksa bir kırk saat gömdüm abi. Leş gibi oyun olsa kırk saat gömülmez. sekiz numara Dark Souls bir. İşte geldik tüm bu kırılmayı sağlayan oyunlardan birine, Dark Souls bire. Çıktığı yıl için kendisi bir efsane olabilir ama üzerinden on yıl geçip oynayınca o efsaneliği de doğal olarak azalıyor. En azından benim için azaldı. Oynamadan önce bu oyunla ilgili duyduğum en vurucu şey özellikle harita tasarımlarının çok iyi olduğuydu. Maalesef benim biraz hayal kırıklığına uğradığım yerlerden birisi burası oldu. Harita tasarımlarının güzel noktası tüm mekanların birbirine böyle organik olarak bağlı olması. Hakikaten baksana şu haritaya abi. Yani tüm oyun birbirine bağlı. Bir yerden giriyorsunuz, bir bakıyorsunuz başlangıç noktasındaki bir kısa yolu açmışsınız falan. Bunlar hakikaten güzel şeyler. Yapması büyük ustalık gerektiren zor tasarımlar. Fakat haritaların birbirine bağlandığı noktalar dışında içeriye de bakmak gerekmez mi ya? Yani kağıt üzerinde bunların birbirine bağlanmış olması güzel de bu haritanın içinde olan şeyler de tasarımın güzelliğini göstermez mi?
Ben çünkü harita tasarımları çok iyi deyince sadece haritaların birbirine bağlanması değil, tüm oyunun harita tasarımları çok iyi diye düşünmüştüm. İşte beni hayal kırıklığına uğratan baş nokta da biraz burası oldu. Özellikle oyunun ikinci yarısı harita tasarımı anlamında ciddi üzüldüm yani. Bak başlangıç bölümlerine laf etmiyorum. Gerçekten çok çok iyi bölümler başlangıç bölümleri. Ama sonra böyle acayip acayip bölümlere gelince bu ne şimdi A Q dedim ya. Hakikaten bu ne lan? Bu lavlı bölüm güzel değil ki oğlum. Nereye gideceğim belli değil, ne yapacağım belli değil, düşmanlar bir garip falan böyle. Her şey çok garip duruyor burada yani. Tabii yine de Dark Souls birin hakkını yemek istemem. Beni Souls kültürüne alıştıran asıl oyun buydu. Bosslarıyla, grindlarıyla, savaşlarıyla özellikle oyunun ilk yarısı muazzam keyifli ve stresliydi. İkinci yarısı biraz bitsin artık diye oynadım ama ilk yarısı harikulade geçti. Tabii bu yorumları bugünden bakınca yapıyorum. Döneminde oynasam eminim ki çok daha farklı yorumlar yapardım. on sene az bir sene değil sonuçta. yedi numara Fallout New Vegas. Bunca yıldır oynamayarak çok ayıp ettiğim bir başka oyun da Fallout New Vegas. Hakikaten bunu oynayınca Fallout dörde olan sinirim bir tık arttı yani. Rol yapma ve aksiyon türünün en güzel birleşimlerinden biri New Vegas. Bir dolu güzel görevi olan, her görevinde seçim yapmaya zorlayan ve yapılan bu seçimlerin sonuçlarını merakla beklettiren bir yapım çıkarmak kolay iş değil. Eski püskü grafiklerine, gerçek zamanlı aksiyonun tatminsizliğine rağmen bu kadar güzel, bu kadar böyle tetikleyici bir Wasteland oyun deneyimi zor bulunur. Yaşına, görüntüsüne bakmadan alıp oynanası bir macera diyorum. altı numara Banner Saga üçlemesi. Şu videoda konuştuk zaten, aslında üç oyunluk bir seri bu. Fakat hiçbirini tek oyun olarak değerlendirmeyeceğim için üç oyunu tek bir hale getirip listeye soktum. Banner Saga üçlemesi bana konsantre bir hikaye içerisinde epik bir macera yaşatmayı başardı. Bin tane farklı quest'e çıkmadan da fantastik macera içeren bir oyunun yapılabileceğini gösterdi. Bu yüzden bu listede bu kadar yukarıda. Hak ediyor yerini aslan parçası kardeşim. beş numara Dark Souls iki. Belki bazı Souls severler kızacak ama ben Dark Souls ikiyi birden daha çok sevdim. Çünkü benim tarzıma daha uygundu. İlk oyundaki geniş alanlarda yer alan şu boş koşular bitmişti. Birbirini tekrar etse de çok fazla boss savaşı vardı oyunda. Görsel olarak daha iyiydi. Tabi oyundan daha fazla keyif almamın bir sebebi de ilk oyunu acemiliği artmış olmam. Dark Souls iki bir tık daha ustalık dönemimde oynadığım bir oyun oldu. Daha hakimdim, daha bilinçliydim. Dolayısıyla daha çok keyif aldım. Bazı insanların ikinci oyuna olan nefretini anlamakla birlikte benim için bu nefretin geçerli olmadığını söylemeliyim. Ben bayağı keyif aldım bu ikinci oyundan. İlk oyundaki gibi sonlarına doğru geldiğimde karakterim deli dehşet güçlendiği için bir şeyi keşfetmek istemedim. Biraz bitsin kafasıyla oynadım ama bu deneyime bütün olarak baktığımda ilk oyundan çok daha keyif aldığımı açıkça söyleyebilirim. Sırada kaldı dört oyun abi. Bu dört oyundan sırasıyla mı bahsetsem, bir listeye soksam mı emin olamıyorum. Çünkü dördü de hemen hemen birinci gibi bir şey benim için. Hakikaten çok yani çok yakınlar birbirlerine. Misal listedeki tüm oyunlara puan verecek olsam listenin ilk sıralarındaki oyunların puanları böyle olurken listenin son sıralarındaki oyunların puanları böyle olurdu. Hani anlayın yani, o kadar sevdim birazdan bahsedeceğim oyunları. Hani dört, üç, iki, bir diye değil de hepsini bir gibi düşündüm ama biz gene bir liste yapacağız. Zor bir karşılaştırma olacak. Neyse canım, tek zorluğumuz bu olsun. O zaman gelsin dört numara. Sekiro Shadows Die Twice. Acayip küfrettim, acayip sövdüm ama alıştıktan sonra da affedersiniz bu oyunun köpeği oldum ya. Özellikle böyle oyunun ilk beş on saate ciddi teller döktüm. Hele ilk saatte oynarken dedim ki oğlum bu oyun zevkli mi şimdi ya? Gerçekten de zevkli mi ya? İsyan ettim lan oyunun başlarında ama zevkliymiş abi, hem de çok zevkliymiş. Oyunu bitirdiğimde o kadar iştahlıydım ki daha fazlasını oynamak için hemen New Game Plus yapıp oyunun diğer sonunu da görmek için bir kez daha bitirdim. Yani en son ne zaman bir oyunu bitirip de hemen üstüne ikinciye bitirdiğimi hatırlamıyorum. Sekiro hiçbir oyunda bulamadığım o coşkuyu verdi bana yani. İki kere üst üste bitireceğim kadar aldı beni bünyesine.
üç numara Divinity Original Sin iki. Baldur's Gate üç örneğini verdim ya bu video serisinin başında. İşte o oyunu yapanlar nasıl kendilerini gösterdikleri oyunları bu abi. Divinity Original Sin iki. Bu oyunla birlikte izometrik R P G'lerin kaderi değişti diyebiliriz. Divinity Original Sin iki gerçekten de enfes ötesi bir macera. Nereden başlasam anlatmayı tam bilemiyorum ama kendisini Pillars of Eternity bir ile doğrudan karşılaştırırsam neyi daha çok sevdiğimi anlatabilirim. Benzer türde iki oyunu çarpıştırmak bu noktada güzel bir örnek olacaktır bizim için. Bu tarz abi izometrik oyunlarda es geçilen bir konu vardır zaman zaman, sunum konusu. Pillars'ın en büyük handikapı da bence buradaydı. Oyunun temposu ve sunumu çok düşünülerek yapılmamıştı. Mesela abi bir yere giderdiniz oyunda, arka arkaya on savaşa girerdiniz böyle, sonra bir şehre girerdiniz, arka arkaya yüz insanla konuşurdunuz. Yani bir noktada savaşmaktan bayardınız, bir noktada konuşmaktan bayardınız. Tabi bu durumun en büyük sebebi oyunun şehirleşmiş yerler ve vahşi alanlar diye bölgelere ayrılmış olmasıyla alakalı. Yani bir tercih bu. Şehirde böyle gezinirken aksiyon olmuyor. Daha çok görev toplayıp insanlarla konuşuyorsunuz. Aksiyona girmek için de şehrin dışına adım atmanız gerekiyor. O zaman da konuşacak kimse olmuyor. Pata pata aksiyona giriyorsunuz. Hani tempo biraz yığılıyor yani bir tarafa. Ya konuşmaya ya savaşa. Divinity iki ise bu noktada abi işi böyle ayırmayarak tempoyu çok daha iyi ayarlamayı başarmış. Dev şehirler ve vahşi yaşamlar yerine kompakt yerleşim alanları ve büyük olmasa da her bir metrekaresi keşfedebileceğimiz haritalar tasarlanmış. Bu sayede de o kadar iyi bir tempo tutturulmuş ki hayran olmak elde değil ya. Ayrıca da her bir savaş, her bir aksiyon çok değerli, çok kıymetli hale gelmiş. Muadil oyunlarda abi sırf experience kasmak için, tecrübe kasmak için kestiğiniz bir dolu düşman varken Divinity'de en basit savaş bile insanı terletiyor. Yani bir haritada arka arkaya elli farklı rastgele düşman grubu çıkarmak yerine tek bir düşman grubu çıkartıp o savaşı olabildiğince anlamlı kurgulamaya çalışmışlar. Belki muadili bir oyunda abi tüm oyun boyunca bin savaş yapılırken Divinity'de yüz savaş yapıyorsunuz. Ama o yüz savaşın her biri anlamlı hale geliyor. Özellikle J R P G oyunları ve Japonlar, sizlere sesleniyorum. Şunu çözün ya. Ya bin tane jöle kesmek istemiyorum abi. Anlamlı yapın biraz şu savaşları ya. bin dokuz yüz seksen sekizden beri aynı oyunları yapıyorsunuz ya kafa olarak. Bazılarını tenzih ederek konuşuyorum yani. Yine muadillerinden farklı olarak öne çıkan bir özelliği de sunum konusundaki işçiliği. Tempo olarak değil abi. Bakın bu tarz oyunlarda es geçilen konulardan biri de Wall of Text dediğimiz mevzudur. Nedir abi bu? Bir adamın üzerine tıklarsın, oyun sana devasa bir text çıkarır. Böyle ekranı kaplayan, oku babamdır oku. Babacım okuyayım da bu insanı korkutuyor. Allah'ım diyorsun ben nereye geldim? Bakın Divinity ikide de bir ton text var, bir ton yazı var ama bunu o kadar şık bir şekilde veriyor ki gözünüz korkmuyor. Aslında biraz da ne gibi biliyor musun? Twitter gibi abi. Şöyle bir Twitter postunu okumak kolayken aynı oranda karaktere sahip şöyle bir yazı okumaktan kaçabiliyor insan. Bakın ben kitap okuyan bir adamım. Uzun text okumakla ilgili bir derdim yok. Fakat oyun oynarken arka arkaya böyle on text görünce yoruluyor bünye. Fakat Divinity iki bunu ustalıkla veriyor. Gözünüzü korkutmadan oyuncuyu bir sonraki adıma götüre götüre veriyor. Hakikaten diyalogları interaktif halde veriyor. Cümleleri uzun uzun tek seferde çıkarmaktansa bölüyor ve size etkileşim şansı veriyor cümle aralarında. Böyle olunca bir şey okuyormuş gibi değil, konuşuyormuş gibi hissediyorsun. Zaten bu tarz oyunların vermeyi amaçladığı duygu budur. Sana bir şey okuyormuş gibi hissettirmek istemez, konuşuyormuş gibi hissettirmek ister. Fakat böyle bir yazı çıktığı zaman okuyormuş gibi hissediyorsun. Ama o yazıyı bölüp parçalara, aralarında konuşma şansı eklediğinde o zaman konuşuyormuş gibi hissediyorsun. İşte bu işi bu şekilde çözmeleri Divinity ikinin bir ustalığının göstergesi.
Onun dışında bugüne kadar hep duyduğunuz şeyler var oyunda zaten. Çok güzel bir hikaye var, bir dolu güzel yan karakter var, görevler çok eğlenceli, ayrıca çevrenin çok çok önemli olduğu harika bir savaş sistemi var. Ufak tefek sinir bozan yanları falan olsa da acayip bir deneyim yani. Daha ne olsun arkadaş ya, değil mi? iki numara Dark Souls üç. Souls severler nasıl ya diyecekler belki ama evet, en sevdiğim Souls oyunu, hatta en sevdiğim From Software oyunu Dark Souls üç galiba ya. Sekiro ile kafa kafaya benim için, fakat Sekiro'ya göre bir farkı var. Hani dedim ya Sekiro'yu bitirdiğim gibi bir daha başlamak istedim diye. Bunun tek sebebi abi Sekiro'nun mükemmel bir oyun olması değil sadece. Oyunda güç fantezisi yapabilecek seviyeye geldikten sonra oyunun bitmesi. Bence From Software oyunlarının en iyi taraflarından biri binbir zorlukla geliştirdiğin karakterin de oyunun sonlarına doğru şov yapabilmekte yatıyor. Düşün abi, kasmışsın gelmişsin, hayvan gibi öğrenmişsin oyunu, artık oldum ben diyorsun ve oyun bitiyor. İşte bu yüzden Sekiro'da hemen bir New Game Plus açıp ikinci kere oyunu bitirme isteğine girdim. Çünkü ilk oyun beni bu açıdan doyurmadı. O yüzden de ikinci oynayışımdan hayvan gibi zevk aldım. Fakat Dark Souls üçte bu zevki almam için oyunu ikinci kez bitirmem gerekmedi. Normal oyunumda aldım bu zevki yani. O bossları ezerken aldım, etrafta şov yaparken aldım, tüm D L C'lerine kadar her şeyle bitirmekten keyif aldım. Diğer Souls oyunlarına göre çok daha zevkli gelmesinin ise birkaç sebebi var. Birinci sebep benim artık o oyuna alışmış olmam ve bilinçli bir şekilde girmem. İkinci sebep bonfire'lar arasındaki mesafelerin kısalması. Özellikle boss savaşlarında bonfire'lar, yani kayıt noktaları arasındaki mesafenin azalması müthiş güzel olmuş. Çünkü ne kadar Souls oyunlarını seversem seveyim ki ciddi seviyorum bu oyunları, şu boss'ta ölüp ebesinin nikahından başlama olayına alışamadım. Bak oyunları seviyorum ama hala da saçma geliyorlar. Kimse kusura bakmasın abi ama anlamlı gelmiyor işte bana. Galiba From Software'e de anlamlı gelmiyor olsa gerek ki her oyunda boss öncesi save mesafesini düşürmüşler. İlk oyundaki mesafe ile son oyundaki mesafe arasında ciddi fark var. Hele Sekiro'da abi boss savaşında ölünce on saniye tekrar savaştasın. Dark Souls üçte de o kadar hızlı olmasa bile benzer bir sistem var. Diğer Souls oyunlarına göre üçüncü oyunda sevdiğim bir başka özellik de oyunun hızlanmış olması. İkinci oyundan sonra üçe geçince abi dedim uçuyorum galiba. Bloodborne'a yaklaşmış olan combat sistemi bana çok daha keyifli geldi. Eksik yanları olsa da boss tasarımları, ikinci fazların falan yaygınlaşması gibi olaylar Dark Souls üçte çok daha oturaklı olmuş. bir ve iki boss savaşları açısından biraz konsept kalmış. Her savaşta böyle ikinci faz, üçüncü faz gibi şeyler yok ama üçte her savaşta böyle fazlar fazlar artmış yani. The Bloodborne etkisi diyebiliriz buna. Vallahi deliler gibi eğlendim ya. Yakın zamanda oynamaktan en çok keyif aldığım aksiyon oyunu oldu bu meret. Kendisine teşekkürlerimi gönderiyorum. Ve bir numara. Aslında şimdi söyleyeceğim oyun bir numarada olmalı mı emin değilim çünkü hala kendisini bitirmedim. otuz saat civarı oynadım ama şu anki hislerimle videoyu çekiyorum ve şu anki hislerim benim için bir numaralı oyunun bu olduğunu söylüyor. Karşınızda Pillars of Eternity iki Deadfire. İlk oyunda yapılan yanlışları alın ve çöpe atın. Ardından Divinity ikide anlattığım güzellikleri alın ve ilk oyunun üzerine ekleyin. İşte karşınızda Pillars of Eternity iki. Yani acayip şaşırdım ya. İlk oyundan sonra ikinci oyuna böyle bulaşmak istememiştim pek fazla. İlk oyun o kadar sarmamıştı beni çünkü. Fakat her şey şans eseri gördüğüm bir video ile değişti. Ne seyrettiğimi hatırlamıyorum abi ama bir video seyrederken Pillars of Eternity ikide sıra tabanlı savaş sistemi olduğunu gördüm. Bayağı Divinity iki gibi abi, sıra tabanlı akan bir savaş var. Normalde ilk oyunda beni en çok rahatsız eden şey bir noktadan sonra kafamın kaldırmadığı gerçek zamanlı savaş sistemi demiştim ya. Özellikle Divinity ikideki muazzam taktiksellikten sonra gerçek zamanlı savaşlar çok da keyif vermiyordu bu tarz oyunlarda. Gerçek zamanlı kontrolü kaçırmak çok olası abi elinizden ama sıra tabanlı da her bir hareketi planlayabiliyorsunuz. O yüzden I love sıra tabanlı. Ulan dedim, Pillars ikide de sıra tabanlı savaş sistemi varsa ben bu oyuna bakarım. Gittim parasını verdim, aldım. Ben aldıktan sonra oyun Game Pass'e geldiğini duyurdu. Fuck this shit dedim ama başladım bir kere oynamaya. Bak yine kafamda aynı düşünce vardı. Divinity iki combat açısından çok iyi, bu oyunun combatından aynı keyfi alamam. Gerçekten de alamadım. Ama bambaşka bir keyif alırken buldum kendim lan ve bu keyif beni çok şaşırttı. Oğlum oyun bayağı satranca dönüşmüş ya. Hamle sıranızı doğru hesaplamak, düşman pozisyonu doğru tahmin etmek falan acayip olmuş ya. Kimin ne kadar hayatta kalabileceğini planlamak falan üstüne bir dolu farklı yetenek bulmak, inanılmaz eğleniyorum bu oyunda savaşırken ya. Aslında sırf onda neden eğlendiğimi anlattığım bir tane videoyu ayrıca yapabilirim yani. Böyle on beş dakika konuştum ama burada çok karıştırmayayım işi. Ama işin özü şu, ilk oyundaki gerçek zamanlı kaotik hava beni çok açmamıştı. Burada taktikselliğin arttığı savaş sistemiyle beraber oyunu çok daha fazla sevdim. Bu işin aksiyon tarafı tabii. Bir de genel oyuna bakmak lazım. Özellikle sunum konusunda abi bu oyun Divinity ikiden çok güzel dersler almış. Wall of Text yerine Divinity iki ile benzer bir sistem gelmiş. Daha fazla dahil olduğunuz konuşmalar eklenmiş oyuna. Okumaktansa konuştuğunuzu hissettirmeye başlamış oyun. Ayrıca inanılmaz büyük bir evren ve harita tasarlamışlar ve bu evrende abi gemiyle gezebiliyorsun. Evet, Pillars iki bir yandan da korsanlık oyunu lan. Hiç beklemiyordum böyle korsanlık kafası ya. Fantastik bir dünya ile korsanlık teması birleşmiş. Black Flag'den beridir böyle güzel bir korsan macerası oynamadım derken Pillars çok güzel bir sürpriz yaptı bana. Gemi idaresi falan da var yani ha. Baya baya korsanlık oyunu gibi oğlum. Geminize mürettebat alıyorsunuz, onlara görevler veriyorsunuz. Sen benim aşçım oluyorsun, sen toplara bak diyorsun, sen doktorsun diyorsun. Ayrıca bu herifler sadece kağıt üzerinde görmüyorsun yani. Hani gemi savaşı başladığında aktif olarak savaşıyor bu arkadaşlar. Baya çıkarıyor böyle silahını, çat çat diye savaşıyor. Size gerçekten de bir geminin kaptanı olduğunuzu hissettiriyorlar. İşin korsanlık tarafı ve gemiyle birlikte gelen haritayı keşfet kısmı oyunun havasını çok güzel değiştirmiş. Hiç beklemiyordum ya. Böyle gemimi atlıyorum abi, sürüyorum gemimi bilinmeyen denizlere. Orada bir ada buluyorum. Orayı keşfe çıkıyorum. Ardından oradaki gizli tapınağı keşfedip alakasız bir tarikata denk geliyorum falan. Böyle bir anda sürpriz bir şey oluyor oyunda. Skyrim oynayanlar bilirler abi, oyundaki her türlü quest'e gitmek isterdiniz ya böyle ne çıkacağı belli olmaz diye. Her bir mağaraya alakasız da olsa girip bakarsınız. Ne var lan bunda dersiniz. Keşfetme duygusunun beraberinde getirdiği o meraktır biraz da Skyrim Skyrim yapan ya. İşte Pillars ikide de aynı duygular oluştu bende. Her bir boşluğa girişmek, her bir görevi didik didik etmek istiyorum bu oyunda. Karadaki güç sahipleriyle diplomasi yapıp anlaşmak, gemilerle diğer kaçak gemileri sıkıştırmak istiyorum. Tüm bunları yaparken de arkadaşlarımı tanımak istiyorum. Beraber yolculuk ettiğim o insanların hikayelerine katkıda bulunmak istiyorum. Çünkü çok güzel karakterize edilmişler abi. Bir konuşma esnasında tepki veriyorlar, reaksiyon gösteriyorlar. Süs eşyası değiller, oradalar, varlar. Henüz otuz saati geçtim yani. Böyle otuz beş saat civarı oynadım. Kesin konuşamam ama Pillars iki oynadığım en iyi R P G olma yolunda emin adımlarla ilerliyor. Ana hikayesini bir tek merak ediyorum. Neye bağlayacaklar? Hani belki o bir üzebilir ama şu ana kadar kısım çok keyifli. Eksisi var mı? Var ama oluversin abi. O kadarcık şey göze batmaz. Bu listedeki her oyunun eksisi var yani. Fakat bu oyunun tek bir ölümcül eksisini söyleyeyim size. Performansı rezalet. Maalesef bazı mekanlarda falan oyunun F P S'si yeri öpüyor. Sistemle alakalı bir şey değil abi. Oyunda bir memory leak mi var ne var? Bir şey var yani, çözemedim daha. Garip garip frame düşmeleri yaşanıyor. İğrenç bir optimizasyon var yani. Aha da oyunun en ölümcül kusuru bu.
Listemiz bitti arkadaşlar. E, zamanda oynamayarak eşeklik ettiğim oyunlara bakmış olduk. Yani bunlar hep yakın zamanda oynadığım oyunlar. Yoksa hani iki bin on beşte de iki bin onda oynadığım bir oyun falan vardır ama günceller arasından bir liste yapayım hazır taze ve sıcakken dedim. Hepsinden de çok çok keyif aldım. Özellikle listenin son sekiz oyunu falan acayip keyif veren oyunlar oldu benim için. Yani tavsiye ederim sizlere. Özellikle dövizin tekrar <laughs> yükseldi. Gene konu ekonomiye geldi. Ee, bir şeylere ulaşmanın çok zor olduğu bir ortamda geriye dönüp geride oynamadığımız, kaçırdığımız şeylere bakmak, yeni türlere, e, yelken açıyor olmak çok daha pozitif olabilir. Mesela Pillars iki abi, ben yetmiş yedi liraya aldım oyunu. Yani Game Pass'e geldi zaten, ucuz şu an ama yetmiş yedi lira çok iyi bir fiyat. Bence bu kadar büyük çaplı ve altmış yetmiş saat oynayabilecek bir oyun için. Bilmiyorum altmış saat gider mi de gider gibi duruyor şu an için. Bu tarz oyunlar da hani siz de böyle sevmediğiniz, hoşlanmadığınız türler varsa benim gibi böyle geçmişe dönüp, e, oyun sevginizi, açlığınızı dindirecek şeyler bulabilirsiniz belki. Zaten yeni bir şey de çıkmıyor. Çıksa da pahalı çıkıyor. Neyse, boktan boktan konulara girmeyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.